Merhaba. Bu videoda ekibinizde standartları nasıl daha etkili yönetebileceğinizi konuşuyoruz. Ekibinizde standartları yönetirken nasıl bir strateji izliyorsunuz?
Aslında işin temeli, hangi belgelerin ekibimiz için önemli olduğunu anlamakla başlıyor. Online Standart'ın sunduğu dokümantasyon sistemi ile hangi içeriklerin en çok kullanıldığını anında görebiliyoruz. Böylece ihtiyacımız olmayan belgelerle uğraşmıyoruz.
Peki içerik yönetimi konusunda nasıl bir yaklaşım izliyorsunuz?
Geniş bir yelpazede erişim sağlayarak yalnızca ekibimizin işine yarayan standartları seçiyoruz. Bu da gereksiz maliyetlerin önüne geçmemizi sağlıyor.
Gelişmeleri takip etmek sizin için zor oluyor mu?
Hiç de değil. Standartlar güncellendiğinde dokümantasyon sisteminden anında bildirim alıyoruz. Böylece her zaman en güncel bilgilere erişebiliyoruz.
Peki son olarak dokümantasyon sisteminin size sağladıkları hakkında başka neler söylemek istersiniz?
Güçlü arama işlevi sayesinde ekipte herkesin ihtiyacı olan belgeye hızla ulaşmasını sağlıyoruz. Ayrıca notlar ve yer imleri paylaşarak tüm ekip üyeleriyle işbirliği yapabiliyoruz.
Online Standart. Tüm standartlar tek bir yerde, elinizin altında.